Evet efendim, telve doktoru olarak bugünkü konumuz e, su az veriyor, fincanı tam doldurmuyor şikayeti. Bu zaman zaman pompanın e, hava yapması ya da işte pompa girişindeki e, lastiğin e, suyun içindeki minerallerden tıkanması dolayısıyla ya da nozulların kireçlenmeden dolayı daralmasından da olabiliyor. E, pompa ile alakalı ya da nozulla alakalı sorunlarda olay e, servise e, yansıması lazım. Serviste teknik bir ortamda çözülüyor bu işler. Ama onun dışında pompa hava yaptığı zaman müşterinin yapabileceği basit işlemlerden birisi budur. Gösterelim. Bakın, boş cezveyi koyuyoruz. İki tuşa aynı anda basılı tutuyoruz üç saniye. bir, iki, üç. Çekiyoruz elimizi. Suyu alıyor ve geri veriyor bize. Bunu bir iki kere de tekrarladığınız zaman pompadaki hava sirkülasyonu, hava kabarcıkları e, normale döneceği için probleminiz yüzde doksan düzelecektir. Düzelmezse servise başvurmanız gerekecektir. Aynı işlemi sağ tarafta da yapabilirsiniz. İyi günlerde kullanın.